Çok fikrim oldu, hiç girişmedim. Bu ne lan? Sakar Şakir'in veresiye defterini tartarak satıyor.
Sakar Şakir kim?
İzlemedin mi ya bu filmi?
Hayır abi izlemedim. Daha ne kadar zorlayacaksın?
Ben sana şunu anlatacağım. Bir projem var. Türkiye'nin e, iklimi güzel illerinden birinde, e, Antalya olabilir.
Antalya mesela.
Yabancı bir eski dövüş sporcusu oyuncunun e, ortağı olduğu büyük bir plato kurmayı düşünüyorum. Bu platonun her bölgesinde farklı mimari kodlar ve farklı renk paletleri olacak.
Hatta Gora diye bir film çekebiliriz orada.
O da olabilir. Burada yaşayan insanlar da olacak ve bu şehrin vatandaşı olmak için, yani bu şehirde ikamet etmek, yaşamak, giriş çıkış yapmak için bir takım kağıtlar imza atıyoruz. Herkes figüran.
Harika.
Herkesin bir eğitimi var. Herkes basit bir eğitimden geçiyor. Herkes sürekli olarak dizilerde oynuyor. Yani yaşıyorlar orada, çalışıyorlar, ediyorlar falan.
Harika fikir bence.
Ve şey, yani bir de gözüktüğü zaman asla kameraya bakmayacaksın. Yani kağıt imzalıyorsun.
Hatta her yere her yere kamera da koyabilirsin.
Cezası ölüm. Yani evet olabilir ve şey yani sürekli olarak yaşayan, her yerde kamerayı koy çek. Her yerde izin var bu arada yani hiç izin mizin diye bir şey yok.
Evet, çok iyi.
Ee, sadece şeyi belirteceksin yani çekim saatini ve yapacağın şeyleri, açıları vesaire belirteceksin. Böyle bir projem var. Çünkü biz yani filmden başka bir çaremiz kalmadı gibi geliyor.
Gerçekten ilginç.
Yurt dışına satabildiğimiz tek değerimiz değil mi? Artık domates bile satamıyoruz galiba.
Sen evde oturup hep böyle proje mi geliştiriyorsun?
Aslında evde otururken değil de bir yere giderken oluyor genelde. Bir yere giderken çıkıyor.
Ya tam olarak hakikaten mesela bu proje nasıl aklına geldi? Ciddi soruyorum.
Beykoz Kundura'da. Beykoz Kundura'ya bakınca daha büyüğünü hayal etmedim mi hiç?
Baktın.
Ne güzel olurdu.
Ettim. Gittim ben Universal Studios'a gittim abi.
Ya ama şimdi Universal tabii. Universal baş... Orada mesela bunu düşünemeyebilirsin. Hani bunu asla yapamayız moduna girersin orada bakarken. Biz asla böyle olamayacağız dersin de.
Çok akıllıca buldum ama ya. Yani fasatlar yapmışlar ya. Fakat araya da şey yapmışlar mesela bar yapmış. Orayı da bar olarak işletiyor falan. Oradan da para kazanıyor. Veya hamburgerci var. O hamburger. Aslında sen tam senin dediğin gibi.
Harika, harika.
Çok iyi fikir. Yani Türkiye'de şu dert vardır ya.
Yani
Restoranda çekim yapacağız. <laughs> Bittin mesela abi yani bulamazsın.
mesela Taxi Driver'ı izledim geçen gün. Bir tane sahne var böyle işte taksi gelip yanaşıyor. Arkada da büyük neon bir işte berber mi ne bir şey var falan. Bir sürü tabelalar var.
Stüdyo muymuş?
Ee, valla bilmiyorum açıkçası. Ona bakmadım. Sadece böyle kadraja baktım. Abi mükemmel. Yani ama Scorsese olduğu için falan değil yani. Amerika olduğu için. Yani adam koymuş kamerayı kaldırıma. Taksi gelip duruyor. O kadar yani ama mükemmel yani. Çok güzel.
Sana bir şey soracağım. Merak, benim merak ettiğim bir şey var.
Lütfen.
Gerçekten merak ettiğim bir şey var. Abi sinema özünde şu ya. Bir adam var. Tamam mı? Bir de background var.
Evet.
Aslında bütün olay bununla dönüyor.
Evet. Ve genelde kadrajın yani yüzde yetmişi background.
Ee, ve yani evet yakın planlarsa hele çoğu adam veya kadınla dolu.
Evet.
Background'da arkada flu falan görünüyor. Şimdi şey çıktı ya, virtual setler çıktı.
Hmm. Hı hı.
Mesela hiç girdin mi onlara?
Girmedim.
Ha.
Ama izledim şeyini. Mandalorian'ın nasıl çektiklerine baktım.
Hı. Şimdi mesela şey çok ilginç.
Yani güzel.
Yıllardır bunu düşünüyorum. Bak ben de böyle saçma şeyler düşünüyorum. Aslında şunu, yani bir duvar, yeşilde bir duvar ve bir adam veya bir kadın yeterli film çekmek için.
Evet.
Ama olmuyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bile çok hızlı eskidi. Yapay zeka gibi bir şeyden bahsederken artık duvarı muvarı, yani duvarı o hale getirmek şeye benzetiyorum o teknolojiyi.
Bir de o var. Yani ona girmeyelim artık ama evet.
Laser disc diye bir şey vardı, hatırlıyor musun?
<laughs> Korkunç bir şey.
Hani <laughs> C D'den D V D'ye geçerken saçma sapan bir ara form. Kimsenin siklemediği böyle.
Çok zenginler alırdı onu.
Evet evet böyle birkaç ayda siktirip gitti gelemeden yani.
Abi şu, şu, şu boyuttaydı ya.
Plak büyüklüğünde C D. Evet plak, tam plak büyüklüğünde.
İnanılmaz bir şey. İçeride dönüyor böyle.
Basıyordum böyle şu kadar bir tepsi çıkıyordu normal şey. Oraya koyuyordu onu. Diye kapanıyordu falan. İnanılmaz.
Ve bu arada yedi yüz yirmi beş yüz yetmiş altıydı onun çözünürlüğü.
Evet. Ona rağmen. Ulan zaten şöyle baksam görürüm yani, anladın mı? Hani biraz daha büyük basın. Ve yani bu ona benziyor o inanılmaz iyi screen. Çünkü bir adım sonra bayağı hiç onlara da gerek kalmayacak.
<laughs> Gerek kalmayacak. Evet ya, bugün Sora'nın bu OpenAI'ın videoları sürekli düşüyor ya. Baktın mı hiç onlara?
Biraz korkutuyor onlar beni. Korku filmi gibi onlar benim için.
Yani şeye de gerek yok. Özel efekt falan hani herkesin <laughs> işini almış oğlum. Yani yapraklardan bir fil yap yazıyor herif. Hakikaten yapraklardan bir fil orada dolaşmaya başlıyor abi. Nasıl olacak bu şimdi?
Gerçekten bilmiyorum. Birazcık korkuyorum. Peki senin mesela şeyin nasıldır? Fütürizm, geleceği de tahmin etme konusunda. on yıl önce mesela bugün olacaklarla alakalı isabetli tahminler yapabildin mi?
Fena değilim ama bunu paraya dönüştüremiyorum.
Okey. Muhabbete dönüştürelim o zaman. <laughs> Hani ben çünkü çok kötüyüm.
Sana şöyle bir şey anlatabilir miyim?
Ben mesela televizyon yok olacak dedim.
Ha.
on yıl önce.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'ye internet geldi. Ee, web sitelerine giriyoruz falan ama çok anlamıyoruz lan ne olacak bu internet falan. Çok sınırlı sayıda ve hatta şey vardı. Yaşlı muhabbeti yapmayayım ama işte bağlanıyorsun yani. Hani dıt dıt dıt.
Bir şey söyleyeceğim. Yap.
Ha?
Yaşlı muhabbeti yap.
Yapayım değil mi?
Gerçekten sikimde bile değil.
Ulan buna girdik.
Yaşlandık. Evet.
Bir arkadaşım var. Çok da okumuş yazmış. Harvard'lıdır kendisi sağ olsun. Dedim ki
Okumuş yazmıştan biraz öteye geçmiş.
dedim ki ya dedim bu arada internetle ilgileniyor falan. Yani internet işleri Süper Online yeni kuruluyor. Abi dedim ya bir şey olsa ben internete girince seni uyarsa, İlker de girdi dese, e dedi. İşte konuşsak sonra dedim. <laughs> bin dokuz yüz doksan beş bak.
İnternetten.
Yemin ediyorum. Herif baktı şey dedi. Yok be abi dedi.
<laughs>
<laughs> Niye lan dedim, çok iyi fikir değil mi dedim. İstemiyorum ki ben sen hani internete girdiğimde niye senin <laughs> oraya da girdiğini anlayayım dedi herif.
Çok iyiymiş.
beş yıl sonra I C Q üç yüz milyon dolara <laughs> Amerika Online'a satıldı.
Çıktı. Satıldı.
Sonra ondan bir yirmi yıl sonra WhatsApp.
Doğru, A O L almıştı onu. Doğru söylüyorsun. Bu arada bir dakika, orada bayağı bir ara form vardı. Bir kere M I R C var.
O vardım.
Mırk. Mırk derdik ona.
Aynen. Biz mırç derdik.
Mırk vardı. Mırk.
Ben çok severdim. Çok takıldım orada.
İşte ben de onu dedim.
Mırç zamanlarım.
Ya dedim oğlum M I R C var ya, ne gerek var M I R C diye bir şeye girmeye.
doksan beşte M I R C var mıydı?
Vardı.
Ulan ben ne zaman internet tanıştım? Seneyi de hatırlamıyorum. Ama Mühürdar'da internete bağlanmaya çalışan beş tane zengin çocuğunun polis dinlemesine takılıp inanılmaz şüphe çekip sorgulandığını, ne yapıyorsunuz lan siz burada deyince internete bağlanmaya çalışıyoruz dediklerini, internet ne lan a** kodumun çocuğu diye dayak yediklerini biliyor muydun?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Evet, böyle bir olay olmuş.
Bunu kaçırmışım abi. Fakat demin sana anlattığım olay çok dramatik değil mi ya?
Çok dramatik ama şuna üzülmedim.
Bir genci, bir de kaç yaşındayım bak, yirmi, yirmilerimdeyim. yirmi beş yaşında falanım yani.
Şuna üzülmedim. Yapabileceğiniz hiçbir sik yokmuş. Yani ne yapacaksınız? I C Q mu yazacaksınız?
Sonradan, sonradan o arkadaşıma çok söylendim zaten. Şeydi, abi zaten yapamazdık dedi. Bak çok.
Aynen öyle ya. Direkt yapamazdınız. Benim mesela yapabileceğim ve yapmadığım şeyler var mesela.
Ne gibi?
Giphy gibi. Giphy direkt ben yani gittim Alemşah'a anlattım. Bak dedim. Böyle böyle.
Ha, hem de Alemşah'a anlattın.
Şöyle şöyle. Evet, Alemşah'a anlattım.
Doğru insana da anlatmışsın. Benim gibi değil.
Ve Alemşah böyle yaptı sadece. Yani bu kadar ilgilendi.
Ha.
Falan yaptı. Orada tabii şu an şeyi görüyorum. Ya iyi bir fikrim var. Birine gidip anlatıyorsun ve şeyi istiyorsun aslında. What the fuck hani anladın mı? İnanılmaz bir fikir. Hemen ne istiyorsan al abi falan. Öyle bir şey olmuyor ya. Sadece en fazla iyi fikir falan diyor. Ve hiç bende bu yok abi. Hiç yapma. Yani aslında girişimci hiç değilim.
Yani şeyi anlamadım.
Hiçbir şey girişmiyorum.
Fikir, fikirle geliyorsun mesela. Demin bir fikirle geldin.
Çok fikrim oldu. Hiç girişmedim.
Anladım.
Bu fikirler öyle siktirip gitti. Kurudu, yok oldular ve başkaları yaptı o güzel fikirleri.
Aslında şeyi düşününce haklı. Yani haklısın. Bana da mesela bir sürü senaryolar geliyor böyle. Hocam. Hani bekliyor ki herif şey. Ne? Ya bu <laughs> muazzam güzel bir şey bu ya.
<laughs> Bu ne biçim bir şey ya? Bir şey diyeceğim, bu bayağı iyi bir şey.
Ya bu, bu hiç oldu mu?
<laughs> Çok var şunun sıkısı.
Ya bakıp böyle bir kağıda bakıyorsun ve şey.
Aynen. Bu ne lan? Oo, elim, elim yandı. Hiç öyle bir şey olmadı ya. Hiç öyle bir şey olmadı.
Niye olmadı biliyor musun?
Niye olmadı?
<laughs> Yok çünkü öyle bir şey de öyle.
Evet, çünkü öyle bir şey yok. Aklıma gelip de aklıma geldiği anı hatırladığım iyi fikirlerim var. Fikir düşüyor ve o an diyorum ki bu çok iyi bir fikir. Bunu birkaç defa yaşadım. Sonuçlar hep çok iyi olmadı.
Neydi mesela? Bizimle paylaşmak ister misin?
Bence videolara Amerikan dublaj yaptırmak çok iyi bir fikirdi. Sonuçlarından bahsetmiyorum. Bak fikir çok iyiydi. Uygulama çok iyi olmadı. Özellikle sinema filmi tarafında.
Ya yaptınız mı?
Yaptık ya abi. Sen beni hiç tanımıyorsun.
Ha şeyi diyorsun.
Patlak Sokakları diyorum.
Anladım. Ben yanlış anladım.
Aynen.
Hani videolara şimdi millet A I ile yapıyor ya, öyle diyorsun.
Yok yok.
Evet.
Ya ilk Amerikan dublaj. Bu arada tabii orada gerçekten Amerikan dublaj yapan adamlar yaptı. Yani Aydoğan Temel falan vardı yani. O çok iyi bir fikirdi.
O ama yapılmış bir şeydi ya.
Yoktu ya bizden önce, ben hatırlamıyorum. Amerikan dublajlı film var mıydı?
Kesin vardır abi. Bak bir de hayal yıkan adamı oynayayım şimdi. Abi vardır o ya.
Kesin vardır.
<laughs>
Ya o hayal yıkmak da değil. Karşısındakinin çok da bir sik olmadığını <laughs> baştan varsayan adam. Yani vardır ya, sen bunu düşünmüş olamazsın gibi. İkinci aklıma geldiği anda çok heyecanlandığım şey e, kafamız nasıl güzelin canlandırmasıydı. Hani ama kafamız nasıl güzel.
Ha, ama onu yaptın zaten.
Onu ben yaptım evet.
Evet.
Tamam işte Fikrin aklıma geldiği andan bahsediyorum.
Hayır.
Evet ve sonunda yaptım doğal olarak yani.
E, yaptın da ne oldu yani?
Güzel oldu. O güzel oldu.
Ha, tamam da yani hani ben hani ha <laughs> kopup gitmeden bahsediyorum.
Aynen. Para, paradan bahsetmiyoruz. Para, parayla ilgili bir durum yok. Yok yok. Kop, kopup gitmiyoruz. Yapıyorum, güzel oluyor. Ben o kadar. Benim hayat döngüm kısa.
Anladım. Benim bir, bir fikrim daha vardı.
Yapıyorum, oluyor.
Ee, yine yine doksan altıda evet.
Girişim fikri mi?
Dedim ki o aynı arkadaşa dedim. Benim hatam o galiba. Ya dedim bir oyun yapsak hayat gibi olsa. Böyle işe gitsen gelsen falan. <laughs> Ciddi söylüyorum.
<laughs>
Herif şey dedi yine ya. Yok be abi.
Ya, sen arkadaşın
<laughs> Herifin olayı bu abi. Yok abi kim böyle bir oyun oynar dedi herif. İki sene sonra Sims çıktı. <laughs> Hala var galiba Sims.
var tabii canım.
Fakat düşünüyorum.
Ve Sims gibi bir alay daha oyun var muhtemelen.
Tabii ama gerçekten bana da biri gelse bu fikirle ben de yok ya derim. Bir de ne yapacak ki herif?
Ben en azından ben en azından şunu derim.
Yani
Çok güzel fikir ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bunu git arkadaşlarına anlat. Ve yani de ki bunu ben düşünmüştüm. Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Şerefsizim benim aklıma gelmişti sayfası yapalım bundan sonra. Oraya girip aklına gelenleri yazsınlar insanlar. İspatı olur en azından. Evet yani biz yaptık bunu bak düşünmüştük falan gibi. Başka ne vardı? Bir de Volkan Öge geliyor. Aklıma geldiği için çok mutlu olduğum bir fikir.
o çok iyiydi ama. Onu çok seviyorum.
Ve yine hiçbir şey kazandırmadı bana. Hani sadece arkamdan öyle bağırılıyor.
Ama bir dakika dur. Mesela çok çok başarılı olduğun şeyi de sayalım. Sana haksızlık etmeyelim. Neydi sizin sizin dizi?
Çok başarılı olduğum bir şey var mı?
<laughs> Neydi dizinin adı?
Ayak işleri ha tabii.
Ayak işleri nasıl aklınıza geldi?
Evet, ayak işleri başarılı oldu.
Senin aklına mı geldi?
Benim aklıma geldi ama yani ben bir kibrit çaktım diyelim, çok hızlı bir şekilde karşılıklı büyüyen bir şeye dönüştü.
Yani yine senin fikrin değil.
Ya benim fikrim şöyle ama. Caner'e gittim, dedim ki abi şöyle bir şey var. İki kişi bunlar aslında mafyanın elemanı gibi, tetikçi gibi sert adamlar, karşıt tipler ve siktiri boktan işlere yollanıyorlar. E, ayak işlerine yollanıyorlar gibi bir şey.
Ne dedi Caner? Çok önemli.
Çok kaptı buradan direkt. Ben o kadar yükseleceğini tahmin etmemiştim.
Ha. Aa bak yani dem- bir dakika deminki olay gerçekleşmiş yani.
Evet lan oldu.
Baba bu ne ya falan mı dedi?
Evet evet. O kadar şey yapmadı. Çok iyi lan falan dedi sadece. O zaten öyle der. Çok iyi lan hani o kadar. Sonra ama o acayip düşünmeye başlamış. Ertesi gün bana on katıyla geldi böyle. Karakterleri düşünmüş, olaylar düşünmüş, örnek şeyler bulmuş.
Peki bir dakika bir dakika. Çok merak ettiğim şey bu. Benim de alanım olduğu için yani yapamıyorum ama. Anlattın. Çok iyi dedi.
Evet.
Sonra nasıl ayrıldınız? Çünkü şu ayrılış çok tehlikelidir.
Nasıl? Niye?
Abi düşünelim bunu. <laughs> Tekrar buluşalım.
Evet, düşünelim. Yok yok öyle değil. O direkt şey dedi. Ben çok gaza geldim, oturacağım yazacağım bunu dedi.
Sen ne hissettin o anda?
Yazdı zaten ayı gibi.
Sen o anda ne hissettin? İnanmamışsındır.
Ya o zaman benim süngüm çok düşüktü ya. Böyle şey gibi inanmadım. Ben bir şey yapamayacağım. Yani biz bir şey yapamayacağız.
Hı hı.
Çünkü şöyle Caner'le buluştuk, tanıştık. Ben bir şey yazıyordum. Onu bitirmeye çalıştım. Bir türlü bitiremedim. O da beğenmedi zaten yazdığım şeyi. Çok eklektik oldu falan. Böyle film yazmaya çalışıyorum falan. Böyle bir yere varamıyoruz. Ben şey yaptım, pes ettim. Dedim abi yazamıyorum. Olmuyor yani. Her gün gidiyorum bir yere oturuyorum yazıyorum falan. Sonra da bir gün öylesine gittim ona. Böyle bir şey aklıma geldi falan deyince bir anda işler değişti. Ulan aylardır uğraşıyoruz falan.
İşte bazen doğru şey başka bir anda çıkıveriyor falan.
Yani o anda gerçekten inandın.
Yapabileceğimize inanmıyordum. Sonra gitti, sattı, yazdı, çizdi. Yani acayip bir efor sarf etti.
O zaman sen git Caner gelsin abi. <laughs> Ben anlamadım bu şeyi yani.
Abi evet yok var etti yani. O ben öyle bir ateşledim de sonrasında çok iyi aldı.
Aslında böyle bir böyle bir adam lazım biliyor musun? Yani karşındaki adam Caner ol.
Kesinlikle.
Bana, ben olsam bak bana gelseydin.
Hiç bok olmazdık.
Bak gel anlat.
Abi bir fikrim var aklımda.
Ha.
Şöyle şöyle böyle böyle şimdi anlatmayayım <laughs> bir espri yapacağım.
Yok yok be abi. Yani çok yapılmış bir şey.
Boş ver abi ya.
Yani daha ilginç bir şey bulabilirsin bence.
İki, bazen çok ilginç şeyler buluyorum.
Ne gibi?
Ama onun yapılabileceğine hiç inanmıyorum. Yapmayı çok istediğim bir şey var.
Ne gibi?
Ee, ya sikerim fikirlerimi ya.
Şimdi ama fikirlerini burada
Hiçbir sikim olmuyor zaten fikirlerimi.
çalmasınlar.
Kim çala, bunu çalıyorlarsa çalsınlar, yapsınlar da izleyeyim yani.
Ya pardon, bana öyle mailler geliyor biliyor musun? Hocam bir senaryom var size okutmak istiyorum ama <laughs> çalmanızdan korkuyorum diyor. Konu benimle alakasız yani. <laughs> Kendi içinde önce bunu bir çözmen lazım.
Ya bir de bu şey demek. Hocam sizle birlikte çalışmak istiyorum ama çocuğu olmanızdan korkuyorum. Yani böyle bir şey yani bu.
Aslında bu şekilde ifade edilse daha iyi.
O çok ayıp lan.
Çok iyi bir fikrim var dedim Volkan.
Şimdi şöyle, bana göre çok iyi.
Yıllardır bu sözü duymadım. Evet.
Bana göre çok iyi. Çok subjektif bir şey bu. Sana göre hiç iyi olmayabilir.
Estağfurullah.
Sakar Şakir'in Mad Max evreninde, postapokaliptik bir evrende geçen
Sakar Şakir kim?
Sakar Şakir'i bilmiyor musun abi?
Bilmiyorum. Piç çöktü şu anda.
Abi şöyle, çok fena oldu ya. Sakar Şakir'i bilmen gerekiyordu abi.
Oğlum ben böyle bitiririm adamı işte.
Bir şey söyleyeceğim. Bu e, elitist bir tavır mı Kemal Sunal filmleri izlememek?
Yok hakikaten bilmiyorum. Kemal Sunal karakteri miydi o?
Kemal Sunal filmi tabii.
Hangisiydi bir hatırlatabilir misin?
Bir apartmana sahip oluyor babası öldüğü için. Şey amcası öldüğü için. Alişen var, bakkal işletiyor. Apartman bunun oluyor. Gardırop Fuat, televizyonun içindeki adam, televizyonu patlıyor sürekli.
Yok abi.
Ee, Gardırop Fuat'ın hafif böyle yollu ha- hatunu, karısı.
Zorlama abi, yok. Yok abi.
Çok sakar bir karakter. Köyden bunu çağırıyorlar apartman sana kaldı diye. Apartmanı da Alişen işletiyor. Bütün daireleri kiraya vermiş. Ee, Alişen tabii tribe giriyor. Sakar Şakir gelince binaya el koyacak falan diye. Veresiye defterini tartarak satıyor. İzlemedin mi ya bu filmi?
Hayır abi izlemedim. Daha ne kadar zorlayacaksın.
Neyse artık bütün piçim çöktü gerçekten. Hani benim ilk varsayımım Sakar Şakir herkes bilir.
Her neyse ama anladım. Ama anladım.
Ya bunun şey bir hali mesela Gardırop Fuat şey gibi. Juggernaut gibi böyle hani ama biraz gore. Yani vurdun mesela kafasını koparıyor birinin. Anladın mı? Ya şu an sana anlatırken fikir çok kötü oldu ya. Çok iyiydi ama gerçekten. Neyse. Tamam tamam. Ben bunu kendi imkanlarımla çekeceğim abi bir gün. Aynen. Eğer son aldığım bitcoinler inanılmaz e, sükse yaparsa
Ya Bitcoin unutmuşum. iki bin lira unutmuştum. on iki bin lira olmuş. Bu ne biçim iş abi?
keşke iki bin, iki, iki bin lirayı mesela on sene önce unutsaydın.
Evet. Keşke iki milyon unutsaydım dedim ama işte unutamıyorum bir türlü.
Evet ya. Ya mesela bu çok beni rahatsız ediyor. on yıl önce bir bin liralık bir, bir şey almamış olmak beni çok rahatsız ediyor.
Bu işte yine bu aslında konuştuğumuz şeyle ilgili yine fikirle ilgili.
Şu an milyarder falandır. Daha önce bunu illegal şeyler almak için kullanıyorlardı. Ben bir iki arkadaşımı da gördüm bu arada. Yani Bitcoin aldık, onunla işte Deep Web'ten bilmem ne aldık falan.
Şey hack hackerlara ha.
Muhtemelen zaten bir şey almak için kullandıkları için herhalde hepsini harcamışlardır. Çok üzülüyorum.
İşte öngö, <laughs> öngörüsüzlük.
Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Buna öngörüsüzlük deniyor.
Evet, aynen.
Perspektif sahibi olmak çok ilginç bir şey. Yani göremiyorsun.
Ve şu anda da göremediğimiz şeyler var değil mi?
Tabii. Zaten doksan dörtte ben ilk internete girdim. doksan dördün sonunda. Yine o arkadaşım beni soktu. Böyle acayip bir bağlantılar, bir şeyler falan. Herif anlatıyor tamam mı? Abi World Wide Web işte çok büyüyecek bu işler falan bir şeyler anlatıyor. Ben de şey diyorum. Ya, ne diyor lan bu herif diyorum.
Oğlum ne kadar kötü bir arkadaşlık bu ya. Toksik yani, birbirinizi aşağı çekmek üzerine kurulmuş bir arkadaşlık.
Hayır anlamıyorsun oğlum. Yani şeyi anlayabilir miydin abi? Cep telefonu diye bir şey olacağını ve...
Şey çok hoşuma gitmişti. Gitti Gidiyor'un ilk ortaklarından işte Serkan vardı. İşte biz de Gitti Gidiyor yaptık. Sonra yemeğe çıktık işte. Anlatıyor falan. Oğlum dedi, benim ilk aldığım web sitesi nedir biliyor musun dedi. Nedir abi dedim. Serkan nokta com koyayım. Öyle bir vizyonsuzluk. Bakma şu an. <laughs> Bakma şu an satacağız edeceğiz falan da.
Yalnız bak, ha bak güzel yere geldin. Bu karşı olduğum bir şey. Yani o bir ara <clears throat> bu World Wide Web ilk çıktığında bir saldırı olmuştu ya.
Ne o?
Herkes böyle bütün isimleri alıyor falan filan.
Bir şey alıyor.
Lan saçma bir şey yani. Coca-Cola'yı alıyor herif. Yani onların hepsini ellerinden aldılar biliyorsun.
Yani evet.
Yani hep bak şey hinlik, hep pislik.
Evet, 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 evet. Yani o arsa gibi gördüler onu.
Hmm.
Buradan yer kapatalım falan. O birazcık şerefsizlik ama. Ulan marka benim yani. Niye sen benim markamın ismini alıyorsun ki yani mantık olarak?
Evet yani. Hırsızlık yani.
Ama isim konusunda bir şey diyemem. Zaten isim.
<laughs> Volkan Öge'yi aldın mı peki?
Bir yandan şöyle de şöyle de götlerinde patlamadı mı yani? Volkan Öge nokta com ben ne yapayım lan? <laughs> Ne yapayım?
Sen de değil mi?
Ben de ama yani yıllardır girip bakmadım bile.
<laughs>
Bir şey böyle bir template bir şey koydum ya siktir et dedim. Ne yapacağım Volkan Öge nokta com'u abi?
Bir insanın web sitesi açması bayağı düşük bir seviye yani.
Ya çok artık şey gibi. Hani o böyle gerizekalı adam çizimleri var ya. Hani <laughs> çizgiler var ya böyle. <laughs> Öyle bir şey yani şu an web sitesi açtım kendime. <laughs> volkan öge nokta com.
<laughs> Web sitem var. Web siteme gider misiniz?
Aynen, ne yapacaksın abi web sitesinde? Ne satıyorsun?
<laughs> İlker Canikligil nokta com.
Aynen. İlker Canikligil nokta com çok kötü ya.
Özgeçmişi. <laughs> Özgeçmişi.
Merhaba.
<laughs> Ulan hay Allah'ım ya.
Hani şöyle bir gif falan.
Sen gittin mi hiç gazinoya?
Gitmedim. Monte Carlo'ya gittik. Orada Illuminati Caddesi var. Şey Rothschild sokağına bağlanıyor. Rockefeller e, meydanına çıktık. Neymiş lan dedim, girelim falan. Ve uzun bir koridor var.
Hayatlara bak.
Tamam girdik. En uçtaki adam böyle yaptı.